Güzel kızım. Güzel kızım. Tamam bak gittik, şikayetimizi yaptık. Ortada bir yanlış varsa çıkar elbet. Alırız kızımızı geri.
Yanlış varsa ne baba? Defne'yi benden alamazlardı ki. O yüzden böyle bir oyuna başvurdular.
Tamam güzel kızım. Ne olsun ağlayıp kendini daha fazla üzme ne olur. Bak göreceksin evrakta sahtecilik olduğunu anlayacaklar. Sonra polisler kızımızı nasıl aldıysa getirecekler bize. İnan bana. Güçlü ol güzel kızım. Ne olur bırakma kendini. Ah, işte halan da merak etti arıyor. Nezahat ben seni daha sonra arayayım mı?
Abi bir dakika dur, dur bir kapatma Allah aşkına, ne oldu? Çocuğu alabildiniz mi? Onu söyle en azından.
Alamadık. Karakola gittik, şikayetimizi yaptık. Bekleyeceğiz. Onlar soruşturacakmış. Biz de şimdi Türkan'ın evine geldik.
Tamam abi. Tamam, konuşuruz sonra.
Ne olmuş? Alamamışlar değil mi çocuğu?
Yok, alamamışlar. Of. Ben nasıl bir hata yaptım? Bütün ailemizi bu çamura nasıl bulaştırdım?
Sen şimdi kendine niye yükleniyorsun? Senin ne suçun var ya?
Oğlum benim yüzümden oldu bu evlilik. Yaktım kızın başını.
Aa, abla sen Kormanlarla ahbap mıydın?
Yok canım, uzaktan öyle bir merhaba. Ama Rüçhan yılanı sağda solda gördüğünde hep selam verirdi. Meğer derdi Türkan'mış. Devlet kuşu kondu Türkan'ın başına diye Nesrin'e müjdeyi yetiştirmiştim. Dilim kopsaydı Türkan'ı beğendiklerini söylemeseydim keşke.
Olan olmuş ablacığım. Geçmişle yaşanmıyor. Boş ver.
Hmm, yaşanmıyor tabii. Günü geliyor böyle ayağına dolanıveriyor değil mi Fatih Efendi?
Bir de Mine'ye kızıyoruz. Kadının nasıl deliye çıktığını anladık şimdi.
Mine demişken ne zaman gidecek bu deli buradan?
Ya Cevo, bizim derdimiz ne? Sen ne diyorsun Allah aşkına?
Ne?
Müdürüm rahatsızlık vermiyoruz inşallah.
Yok olur mu öyle şey, geç çocuğum.
Türkan nasıl?
Allah başım ağrıyor dedi. Bir ilaç içti sonra da yattı.
E, karakola gittik falan demiştiniz. Ne oldu? Çıkmadı mı bir şey?
Yok bir haber yok. Dur bir arayayım ben. Ben Sadık Kalender, kızımla beraber gelmiştik. Bir şikayet dilekçesi vermiştik. Evet, Türkan Köksal. Evet, Rüçhan Korman sahte belgelerle çocuğumuzu alıkoydu. Evet. Tamam. Biz sizden haber bekleyeceğiz. Soruşturuyoruz diyorlar ama hala bir şey yapmıyorlar. Bunlar da bizi mi oyalıyor? Ben bir şey anlamıyorum ki bu işten.
Müdürüm siz hiç iyi görünmüyorsunuz. Bir hastaneye gidelim mi?
Yok yavrum ne hastanesi, dur bir saniye.
Ay, tansiyonunuz mu çıktı acaba? Yanınızda ilacınız var mı?
Yok kızım neyle şöyle apar topar çıktık evden.
E, ben gidip alayım geleyim ilacınızı evden. Allah muhafaza.
Tamam çocuklar tamam, ne kadar abarttınız ya, tamam.
Yok İrfan, sen Sadık Bey'i eve götür dinlensin. Ben burada Türkan'la kalırım.
Tamam çocuklar tamam, büyütmeyin, bir şey olmaz.
Yok olmaz Sadık Bey. Siz gidin ilacınızı alın, güzelce dinlenin. Gözünüz arkada kalmasın, ben Türkan'la ilgilenirim.
Ayla doğru söylüyor müdürüm. Hem siz ne yapacaksınız burada? Türkan ağlayacak, siz üzüleceksiniz. Herkes gitsin dinlensin. Hem Ayla Türkan'a yoldaşlık eder. Siz de gidersiniz, bir hava almış olursunuz, kendinize gelirsiniz. Hı?
Merak etmeyin, ben ilgilenirim Türkan'la.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.